Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Sönmez. Bugün size bilgisayarınızı nasıl hızlandırmayı, bir de bu uzantılardan, yani normalde portal sepet mesela, Google Chrome açtıktan sonra Google gelmiyor mesela, yani ana sayfaya ne kadar Google yapsanız bile gelmiyor arkadaşlar. Yani şu sepet, yani dur, portal sepet mesela, yani bu uygulamayı daha doğrusu, bu virüs daha doğrusu, bunu kaldırmayı öğreteceğim yani. Bir de zaten bu uzantılar genellikle Chrome ayarlar, uzantılar yani buraya gelir daha doğrusu. Bunu yani kaldıramazsınız yani. Bu dosyayı daha doğrusu bulsanız bile yani virüsü kaldıramıyorsunuz. ESET bile yani yetersiz kalıyor bazen. İşte bunu kaldırmanın formülü, ben bundan 2 gün önce bende bu bela vardı. Ben hiç yani araştırdım, bulamadım daha doğrusu. Hep çareyi format atmakla buluyorduk yani. Tabii format atmak çok yanlış bir şey yani. Bir bilgisayara 6 ayda bir, yani bir yılda bir format gerekir yani. Yani formatı ben pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani virüs girdi diye format atıcı değiliz yani. Boş boşuna para vermek yani insana biraz koyuyor ama yani bu virüsler nasıl bulaşıyor? Bizim bilinçsizliğimizden yani nasıl bulaşır? Mesela bir program indirirken ya mesela kuruyor, yanda diyor işte bunu da indirsin mi? Mesela yani eklentiler yani daha doğrusu. Bu nedenle arkadaşlar virüs bulaşıyor. Bu işte uzantılar, yani konumuz uzantı. Uzantıları kaldırmak için arkadaşlar AD ve W Cleaner, yani bu cleaner'ı indir. Arkadaşlar buradan tıklıyoruz. Video kayıt yaptığım için bilgisayar biraz yavaşladı. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Zaten burada yazıldığı gibi. İndirdikten sonra arkadaşlar ben de zaten kurmuştum. W Cleaner. De açılsana amına koydum. Heh. Tara dedikten sonra arkadaşlar tarama işlemi bittikten sonra bu uzantılar direkt zaten buraya çıkar, yani burada olur. Sonra temizle diyorsunuz arkadaşlar. Temizleme işlemi bittikten sonra size bir uyarı gelir. Yani bilgisayar yeniden başlatılsın mı diye. Siz bilgisayar yeniden başlatırsınız. Sonra bilgisayar açtıktan sonra zaten size işte ne kadar virüs var onun raporunu verir yani daha doğrusu.
Yani bu programı indirin, yani çok tavsiye ederim. İkinci konumuz ise yani bilgisayar yani neden ağır çalışıyor, yani bir de çok geç açılır diye bir yani genellikle daha doğrusu araştırmalarımda hep de bu yani soruluyor. Bilgisayar arkadaşlar neden yavaş olur? Gereksiz programlar mesela. Denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Gereksiz programlar bilgisayarı ağırlaştırır mesela. Yani gerekli olan programlar yükleyin bence. Yani fazla program yüklemeyin daha doğrusu. Bir de bir programları C kaydetmeyin. D hep D'de olsun yani. E, başka ne diyelim, aklıma gelmiyor. E, bir de şunu gösteriyorum arkadaşlar size. Atık dosyalar, yani temp yazıyoruz. Yüzde işareti tıkladıktan sonra burada zaten bir sürü atık dosyalar var yani. Bunlar gereksiz yani. Yani bir çöp kutusu gibi bir şey işte diyelim. Bunun hepsini arkadaşlar siliyoruz, tamam mı? Sonra C'ye geliyoruz. C'de şu arama sağda köşede arama şeyi var. PR yazıyoruz arkadaşlar. PR yazdıktan sonra zaten en başta çıkıyor zaten. Dediğim gibi burada da mesela bir sürü dosya olur. Bunları komple silersiniz arkadaşlar. Sonra bilgisayarınız hızlı olur. Bir de şu oraya, yani arama motoruna, daha doğrusu buraya msconfig yazdıktan sonra bak msconfig yazdıktan sonra arkadaşlar, yani daha önce yapmadıysanız burada işlemci gelişmiş seçeneklerde işlemci sayısı 1 olur. Ya ben 2 2, yani bu ne ifadesi var? Bilgisayar daha hızlı açılır yani. Daha biraz hızlı olur daha doğrusu. Tamam dedikten sonra arkadaşlar bir de mesela bilgisayar başlarken kimisinde Skype mesela böyle abuk subuk yani şeyler açılıyor. Mesela bir de şu ESET, yani daha doğrusu ESET çalışsın da. Yani bunlar bilgisayar böyle açıldığında zorlayan programlar yani. Burada istediğiniz programı açılmasına izin verin. Seçin daha doğrusu. Bilgisayarınız hızlı olur arkadaşlar. Uyguladıktan sonra bir de ne gösterecektim? Ha, işletim sistemi bakımından yani profesyonel, ultimate var mesela. Ben yani daha doğrusu daha önce ikisini de kullandım. Yani bilgisayar bayağı ağır çalışıyor, zorluyor daha doğrusu. Ben size Windows 7 Starter'ı tavsiye ederim. <clears throat> Yani bu şeyi mesela arka tema değiştiremiyorsun, böyle sade kalıyor. Yani ben şu an kullanım yani hızlı, hoşuma gitti yani daha doğrusu. Gayet de memnunum yani. Size tavsiye ederim arkadaşlar.
Bir de şu cleaner. Cleaner yani geçmişi siliyor mesela. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Burada ayarlardan seçenekler diyoruz. Mesela otomatik olarak temizliyor mesela, nasıl diyelim yani bu ne işe yarıyor? Şimdi mesela Google Chrome'dan çıktığınız anda mesela çarpıya tıklayın, çıkıyor. Yani hangi siteye girmişseniz bu hemen otomatikman bak gördüğünüz gibi temizlendi diyor. Yani geçmişi temizliyor. Bu çok güzel bir uygulama, program arkadaşlar. Bir de virüs belasından kurtulamıyorum diyorsanız arkadaşlar, ESET programını tavsiye ederim. ESET çok güzel bir program daha doğrusu. Yani ben o kadar virüs programı kullandım. Bunun kadar yararlı bir uygulama, yani program görmedim arkadaşlar. Mesela bir virüsü bir siteye girdiğin anda yani indir, mesela diyelim bir siteden indirim bir şey indireceksiniz. O virüsü ise engelliyor yani ESET programı. Çok güzel bir program. Yani bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Ha, biraz bilgisayarı kasıyor ama yani gayet de iyi bir program arkadaşlar. Dediğim gibi işte size anlatacaklarım bu kadar. Bana şu adresten sorunlarınızı ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ulan bir Facebook yazamadık. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar işte bu adresten bana ulaşabilirsiniz. Yani sorunlarınızı iletebilirsiniz. Yapamadıklarınızı Teamviewer ile yaparım arkadaşlar. Ha, bu benim hesabım. Şuraya Ömer Sönmez facebook.com/Ömer Sönmez yazarsanız çıkar arkadaşlar. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi akşamlar.